Yıllardır.
Yıllardır bu anı bekliyordum.
Çok teşekkür ederim. Nasılsın?
Evet, soruları alayım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz çok şükür. İyi olmaya çalışıyoruz.
Beylikdüzü'nün Yakuplu mahallesindeyiz.
Evet.
İ B B seçiminde reyinizi hangi partiye vereceksin? Birinci sorumuz.
Ekrem İmamoğlu'na vereceğim.
Tamam. Bu seçimde e, meclis üyesiyle beraber kazanır mısınız? Tekrar.
Kazanacak.
Kazanacak.
Evet.
Peki yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Çok kötü.
Uçuyoruz diyenler var. Kafe dolu, lokanta dolu.
Ya onlar yalan dolan ya. Hepsi yalan dolan palavra ya. Nereye uçuyorlar ya?
Gerçek hayata bakmak lazım.
Bak domates kaç para?
Kaç para?
Usta.
Yazıyor yazıyor. Etiket okusana.
Bak otuz lira yazıyor. otuz liraya domates mi olur abicim ya?
Doğru.
Nerede yaşıyoruz ya?
Nereye gidiyoruz ülke?
Ülke batağa gidiyor.
Kötü.
Tabii bayağı kötü.
Peki Beylikdüzü Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerden memnun musun değil misin? Abi
Tanımıyorum ama hizmetlerinden çok memnunum.
selam olsun. Teşekkür ederim.
Tabii selam olsun.
Siz alalım.
Merhaba abicim, nasılsın, iyisin?
İ, sağ olun. İ B B seçiminde oyunuzu hangi partiye kullanırsınız?
Vallahi ben şu an çok karamsarım ama abi. Şu an şu anda ben çok karamsarım ama yani şu anda ben A K P olarak düşünüyorum abi.
AK Parti.
Aynen abi.
Tamam. Peki efendim yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Abi çok iyi bence. Bence şu an her şey güzel. Yani olay şöyle. E, ekmek beş lira olduysa abi milletin maaşları da otuz lira oldu abi. Asgari ücreti, asgari ücret.
Ekmek sekiz lira, beş lira değil.
Tamam neyse abi on lira işte.
Ben bir şey söyleyebilir miyim abi? Ben bu adamı tanıyorum.
Evet.
Bu adamın dedesinden babasından kalan mal varlığı var. Babasının fabrikası var. Bu adama güzel.
Tuzu kuru.
Tuzu kuru. AK, Pa- AK Parti'nin yetişti abi.
Benim tuzum kuru değil kardeşim. Hayırdır ya?
Evren iki sanayi sitesinde H R C C N C diye firması var. Bizzat kendim biliyorum.
Maşallah oğlum.
Maşallah daha çok versin.
Dolayısıyla kuru tuzu.
Kendini düşünüyor.
Oğlum gökten inmedi ha.
Bak kendini düşünüyor.
Emek, emek verdik ha. Gökten inmedi ha onlar, emek verdik.
Kaç kilo domates alabiliyorsun gönül rahatlığıyla? Bak çürüğünü alıyorsun değil mi? Bak adam patron adam. Adam diyor ekonomi çok güzel. Aylık kazancı iki yüz bin lira. İşte sıkıntı burada.
Tabii ki önemli.
Abi biz biz kendi işimizi yapıyoruz.
Sıkıntı burada bak.
Eyvallah.
Herkes, bak abi ben sana şöyle söyleyeyim. Herkes ticarete atılsın. Ta, çalışmakla tabii ki hiçbir şey olmuyor. Bu da bir ger bu da bir gerçek.
Peki herkes çalışsa hamallık kim yapacak, şoförlük herkes olur mu öyle bir şey?
Ha tabii. Ya, tabii doğru söylüyorsun abi.
Herkes bir iş yapacak.
Tabii herkesin tabii ki bir iş yapması lazım. Ya herkesin bence şu anda tabii.
Abi sen şu an bir, bir öğretmen olsaydın, yirmi bin lira maaş alsaydın, evin kirası geçinebilir miydin?
Ha gençler ben sana ben ya abi ev kiraları falan zaten ülkenin ha, o durumlar çok sıkıntılı. Ben sana söyleyeyim. Ha benim kendi evim var mı? Benim kendi evim var. Ya ne diyeyim abi ben şimdi?
Ya adamın evi var güzel tabii abi.
Ad, he, benim evim var abi. Allah Allah çok şükür ama ben gökten almadım, anladın mı abi? Çalıştım, çalıştım, kazandım, kendi emeğimi verdim.
Zamanında demek ki kazanılabiliyor. Şimdi kazanamaz artık.
He. Ben har vurup ben har vurup parmağı savurmadım abi.
Bir şey söyleyebilir miyim? Babası da o mal varlığını e, Gürbüz Çapan'ın zamanında yaptı. C H P zamanında yaptı.
Öyle bir şey yok kardeşim. Öyle bir şey, öyle bir şey yok.
Esenyurt'ta.
Öyle bir şey yok abi.
Ya ben biliyorum ya.
Memleketten sen nereden biliyorsun
Peki.
Ben biliyorum. Yalan söyleme ya.
kardeşim?
Ben
İki arkadaş
Memleketten.
buradayım ya.
kanki.
He, biz bir arkadaşız abi.
Peki efendim Beylikdüzü Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerden memnun musun değil misin?
Vallahi ben tanımıyorum abi. Ben Esenyurt'ta oturuyorum. Esenyurt Evren Mahallesi'nde.
Türkiye nereye gidiyor?
Nasıl?
Türkiye nereye gidiyor sizce?
Abi vallahi dediğim gibi yani o kadar yani inşallah iyi olacak abi. Daha iyi daha iyi olacak.
Yani tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız daha iyi bu, bu, bu konuları. Biz tabii ki hani biz e, ekonomiden o kadar şey değiliz. Doğru mu amcaoğlu şimdi yani?
Başka bir soru sorsam olur mu? Diyelim ki diyelim ki siz bugün üniversiteyi bitirdiniz.
Abi sor da. Nasıl yani abi?
Bir memur ya da bir öğretmen ya da başka bir doktor neyse.
Evet, evet.
Ev, araba alabilir misiniz? Rahmet, babanız zamanında yapmış.
Evet.
Siz bugün kendiniz yapabilir misiniz?
Abi vallahi ben yani bilmiyorum. O konulara tam bir şey yapmak istemiyorum.
Bilmiyorum, belli çok bir dört bin lira, beş bin lira.
Yapmıyorum ama yani
Ya sonucun ne olduğunu bildiği için işine gelmiyor. Onun için bilmiyorum diyor.
Aslında
tamam nasıl yapacağız kardeşim?
Tabii onun için bilmiyorum diyor.
Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız şimdi? Söyle bakalım. Sen söyle.
Yapamazsın abi. Nereye yapıyorsun çalışmakla ya?
Ne, ne olacak şimdi?
Nereye yapıyorsun ya?
Ne olacak şimdi kardeşim?
faizini ödeyemesin.
Nasıl yapacağız?
Zamanında babası onun döneminde yapmış bir şeyler. Tuzu kuru, geliri var, durumu iyi.
Ee, zamanla yapmış oğlum işte.
Her şey çok güzel.
Zamanla yap, yapacaksın işte. Anladın mı?
Neresi güzel kardeşim?
Her şey öyle bir öyle öyle bir şey yok kardeşim.
Herkes senin gibi aylık elli bin lira para kazanmıyor ki.
Ben elli ben elli kazanmıyorum ki oğlum ben.
Var nasıl yok ya? İşine gelmiyor, öyle bir şey yok.
Ben elli bin lira ben elliden fazla kazanıyorum kardeşim.
Bilmesem yiyeceğim. He?
Anladın mı?
İşte bu adama
Ben elliden fazla kazanıyorum.
Eksik, eksik söylemişsin.
işte bu adama ekonomi güzel.
Yok ben elliden ben elliden fazla kazanıyorum abi, yalan yok.
Doğru.
Ama niye nasıl kazanıyorum onu bana soracaksın, anladın mı abi? Heh.
Ya imkan babanız yapmış, Allah razı olsun yapmış.
Ya abi Allah herkesin Allah herkese fırsat versin. Yalan yok şimdi. Herkes tabii ki zor durumda.
Peki ben bir şey sorayım kendisine.
Sor kardeşim.
Senin hiçbir şeyin yok, babanın hiçbir şeyi yok.
Nasıl yok kardeşim?
Yok, var yok, yapmamış.
Farzı misal. He. O zaman bir şeyler yaptığı zamana göre şu an aynı şekil çalışsın bakayım.
Ya şu an şu an
Şu anda o zaman yaptıklarını yapabilecek mi?
kanka onu onu ben bir şey diyemem.
Ya doğruyu söyle, bir şey diyemem değil.
Anladın mı? Ya yapama, yapamayabilir.
Doğru bir yanlış bir tek cevap vereceksin.
Yapa, yapa, yap, yapam, tabii yapamayabilir kanka.
He, yapamayabilir değil, yapamaz kardeşim.
Ama şimdi nasıl yapacağız şimdi?
Nasıl ekonomi oluyor şimdi?
Tamam nasıl nasıl bir durum şey yapmamız lazım şimdi? Nasıl bir yol almamız lazım canım
Yani diyor ki AK
Yok yine ekonomi.
kardeşim?
Parti, bir dakika, AK Parti hükümeti yanlış siyasi politikalar uyguladı.
Evet.
Gençlerin ev alması, evlenmesi de imkansız.
Tamam.
Dolayısıyla AK Parti artık ülke yönetemiyor diyor. Ben onu anladım.
Ben şahsen evlenemiyorum.
Yani do doğru anladım değil mi? Ben doğru anladım değil mi?
Evlenemiyorum abi, annem babam her gün evlen evlen evlen. Neyle evleneceğiz?
Tamam nasıl bir yol alacağız peki abi? Sizin nasıl bir fikriniz var bu konu hakkında?
Ben yok arkadaş diyor ki AK Parti değişirse belki yeni hükümet bizim önümüzü açar.
Ha, aynen öyle. Aynen öyle.
Nasıl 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 yani nasıl bir Yok yok nasıl yapacak kardeşim nasıl?
Ya işine gelmiyor nasıl yani de işte. Neyi nasıl? La onu bilsem ben Cumhurbaşkanı olur yönetirim zaten memleketi ya, Allah Allah.
Ne, ne yapacak? Nasıl yapacak? Nasıl yapacak?
Onu da o düşünsün.
Nasıl yapacak?
Tayyip Erdoğan dedi ki ben ekonomistim, faiz düşecek dedi.
Bak her yerde herkesin...
Evet.
Ekonomiyi batırdı.
Evet.
Sonra Mehmet Şimşek geldi, ekonomi şu an bin lira sonra kırk bin lira alıyor. Bu adalet mi? bin lira yatır kırk lira alıyorsun ya.
Doğrudur abi.
Yani dolayısıyla yapamadılar.
Yani ne diyeyim abi? Yani herkesin herkes biz bir de tabii ki bir de
Tekrar soralım, ekonomi nasıl kardeşim?
<laughs> Vallahi kardeş ben sana şöyle söyleyeyim.
Ekonomi nasıl? Cevap ver.
Allah herkese fırsat, fırsat versin, tamam mı?
He kardeş.
Benimki iyi diyor, adam açıkça söylüyor.
Ha.
Ya ben diyorum ya abi, tuzu kuru, herkes kendini düşünüyor. İşte AK Parti zihniyeti abi.
Ya tuz ya ne yapsın kardeşim millet?
Yanındakini düşünmüyor ki.
Ama ne güzel bak iki tane kadar tartışabiliyoruz. Bu da güzel.
Ya tabii ya, ondan yana sıkıntı yok abi.
Ya biz buradan çıkıp kardeşimle yemek yiyeceğiz abi, anladın mı?
Sen ısmarlayacaksın ama yemek.
Yemeği de ısmarlıyor, ısmarlamaz.
Ben ben yok abi ben ne ısmarlayayım abi ya?
Yok abi. Hayatta ısmarlamaz.
İşçiler çalışacak ben yiyeceğim abi. <laughs> Eyvallah.
Çok teşekkür ederim.